Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Ya Rabbel alemin ve ya ekremel ekremin. Allah'ım bu gece 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'dir. Senin inayetinle bizleri bu mübarek geceye eriştirdin. Lütfunla, merhametinle bu geceyi idrak edebilmeyi ve hakkıyla ihya edebilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rahman, Ya Rahim olan Allah'ım, Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyorsun ki, şüphesiz biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Ya Rab, bu gece indirilen Kur'an'ın hürmetine, o ilahi kelamın kalplerimizde hayat bulmasını nasip eyle. Allah'ım Kur'an'ın nuruyla gönüllerimizi aydınlat. Yaşantılarımızı Kur'an'a uygun bir hale getirmeyi bizlere lütfeyle. Ya Gafur, Ya Tevvab. Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle. Allah'ım bizleri bu Kadir Gecesi'nde ellerimizi açtık, yalvarıyoruz. Allah'ım bizi affeyle. Allah'ım günahlarımızı bağışla. Ya Rab, öyle hatalarımız var ki dillerimizle söylemeye utanıyoruz. Kalplerimize işleyen, ruhumuzu karartan her hatadan Allah'ım bizi arındır. Ya Aziz, Ya Hakim, bizlere hikmet ver. Kalplerimize hidayet nasip eyle. Sana yaklaşmamızı engel olan her türlü kötülükten bizleri koru. Allah'ım bizleri rızanı kazanmış kullarının arasına dahil eyle. Ya Şafi, senin şifana muhtaç olan, hastalıklarla mücadele eden kardeşlerimize şifalar ver. Dertlerimize derman ver. Yaralarımıza Allah'ım merhem ol. Maddi manevi hastalıklardan bizleri muhafaza eyle. Ya Razzak olan Allah'ım, bizlere helal ve bol rızıklar ihsan eyle. Senden gelen her nimete şükreden, kanaat eden, paylaşmayı bilen kullarından olmayı Ya Rabbi nasip eyle.
Ya Halim olan Allah'ım, ey sabırlı olan, kullarına yumuşak davranan Rabbim, bizlere sabır ve sebat ver. İbadetlerimizi huşu içerisinde yerine getirebilmeyi nasip eyle. Allah'ım şu mübarek Kadir Gecesi'nde kalplerimize huzur indir. Hanelerimize bereket indir. Ya Erhamer Rahimin. Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, Kadir Gecesi'nde kim iman ederek ve sevabını umarak ibadet ederse geçmiş günahları bağışlanır. Ya Rab, bu geceyi günahlardan arındığımız, hatalarımızı terk ettiğimiz ve sana yöneldiğimiz bir gece eyle. Ya Rab, sen ki kalplerimizi evirip çevirensin, kalplerimizi imana sabit kıl. Her türlü kötülükten, fitneden ve gafletten bizleri uzak eyle. Ömrümüzü hayırlarla doldur. Ölmeden önce tevbe edebilmeyi, nefesimiz yettiği kadar sana kulluk edebilmeyi Ya Rabbi bize nasip eyle. Ya Mucib, şu anda Allah'ın huzurunda toplandık. Sana yöneldik. Senden istiyoruz. Allah'ım senden bekliyoruz. Allah'ım dualarımızı kabul eyle. Gözyaşlarımızı, pişmanlıklarımızı ve tevbelerimizi rahmetinle karşıla. Ya Rab, dünyada da ahirette de huzur bize nasip eyle. Saadet hanemize nasip eyle. Bedenimize afiyet ihsan eyle. Evlatlarımızı salihlerden, salihalardan eyle. Allah'ım bizleri ve evlatlarımızı ve sevdiklerimizi doğru yoldan ayırma. İmanımızı kuvvetlendir. Kalplerimizi sana sağlam bir şekilde bağla Allah'ım. Anamıza, babamıza rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle. Allah'ım onlara da dünyada da ahirette de iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Allah'ım bu gece hürmetine, Kur'an'ın hürmetine, alemi İslam'a, ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlikler nasip eyle. Allah'ım alemi İslam'ı, ümmeti Muhammed'in yaşamış olduğu ayrılıklardan, tefrikalardan uzak eyle, beri eyle Allah'ım. Birliğimizi, beraberliğimizi tesis edebilmek için bizleri gayret edenlerden, bizlere bu anlamda ümmeti Muhammed'in birliğine, beraberliğine çalışanlardan eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Şu anda dünyanın çeşitli yerlerinde din kardeşlerimiz, İslam kardeşlerimiz zulüm altında Allah'ım. Filistin'de olsun, Doğu Türkistan'da olsun ve daha nice İslam beldelerinde zulme düçar olan kardeşlerimiz var. Allah'ım bu gece hürmetine onlara da o zulümden kurtuluşlar nasip eyle. Allah'ım onlara da rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle. Zalimleri, Siyonistleri, İsrail gibi zalimleri sana havale ediyoruz Allah'ım. Onları kahru perişan eyle. İslahları mümkün değilse kahru perişan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu geceyi hayatımızda yeni bir başlangıç, yepyeni bir sayfa eyle. Her hatamıza tevbe edebilmeyi nasip eyle. Her nimet için şükretmeyi, her acı için sabretmeyi Allah'ım bize nasip eyle. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allah'ım sen affedicisin. Allah'ım sen affetmeyi seversin. Allah'ım bizleri de affeyle. Allah'ım bizleri de bağışla. Allah'ım bizleri de merhametinle, mağfiretinle muamele eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.